Evet arkadaşlar. 28 Nisan sokağa çıkma yasağından bir gün önce. Dün burada biraz kuzu göbeği bulmuştum açıkçası. Bugün işten çıkınca yolumun üzerinde olduğu için bir daha geleyim bir bakayım dedim. Şimdi işin ilginç tarafını söyleyeyim. Bizim <laughs> seyirci arkadaşlardan bir tanesi, ismini şimdi bakmadım hatırlamıyorum. Demiş ki 2.01'de bir tane kuzu göbeği bıraktın abi, onu git al. Ben de bunu duyunca üşenmedim. Hadi dedim uğrayayım bir bakayım en azından. 2.01'deki kuzu göbeğini bu aldığım yere gideyim dedim. 2.01'de kuzu göbeği aldığım yere doğru ilerledim açıkçası. Şimdi dün şöyle yapmıştım. Beraber gideceğiz hemen oradan. Şöyle. Şuradan bir tane almıştım. Çatal büyük olan. Şuradan çıktım şu şekilde. Şöyle ilerledim. Ve 2.01'deki kuzu göbeği bu oluyor. Saygıdeğer arkadaşım, 2.01'deki kuzu göbeğini buldum. Dikkatin için teşekkür ederim. Demek ki biz fazla dikkat etmiyoruz yani. Ondan dolayı bunu kesiyorum. Kestim aldım. Tabii ki şimdi bu varsa gerisi de vardır diye çevresinde dolanmaya devam ediyorum tabii ki bir taraftan da. Bakalım. Çünkü bu mantarın özelliği bir çıktığı yerde tekrar çıkar. Yani olur. Ve şunu bilgi olarak vereyim. Çoğu kişi vermez bu bilgiyi size. Mesela bir tane bulduysanız yamaç bir yerdeyse su akıntısı dediğim şöyle bir bölge aşağıya doğru ilerleyen bölgeye doğru bakın. Ve onun böyle 3-5 metre sağına soluna. Ondan sonra bakarsınız bakarsınız bir bakarsınız bakın. Hemen bir tane daha bulursunuz böyle. Ondan sonra gayet mutlu olursunuz. Toplamaya devam edersiniz. Evet. Gidelim bunu da alalım. Bakın arkadaşlar. Bu kaymış. Anca ucucuna tutunmuş. Keselim. Ve taze de. Taze de. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? İnanın bu mantarın bulması çok zevkli oluyor. Yemesini de seviyorum. Tamam, pahalı, değerli bir mantar. Ona da kabul. Ama inanın bulması acayip keyifli olan bir mantar. Ne diyeyim, sırf bunu bulacağım diye bir tane şeyi, iki tane, üç tane, beş tane bulacağım diye günler, bir gün boyunca saatlerce dolaşıyoruz. Ha belki şimdi buradan bulacağız, şimdi buradan bulacağız, şimdi buradan bulacağız diye.
Ama hani tesadüf ederse bulunuyor. Dediğim gibi şöyle su akıntısı yerine bakalım şöyle. Buradan bulduk, ileriden bulduk, buradan bulduk. Şu bölgede olması gerekiyor. Varsa da bu bölgede var. Evet, mesela şu anda ben bir tane gördüm. Siz de gördünüz mü bilmiyorum. Yavaş yavaş ilerleyin. Bakalım önce kim görecek? Şöyle biraz kurumuş. Evet, havanın sıcak gitmesinden dolayı yağış oldu 2-3 gün önce ama tabii yeterli değil demek ki. Bakın arkadaşlar, bu önceden çıkmış ve kurumuş biraz. Atalım sepetimize. Bakmaya devam ediyoruz. Bulalım. Belki bir tane daha denk gelir mi? Denk gelir. Şanstır bu. Çünkü bunu biz şöyle ararsan buluyorsun. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ararsan buluyorsun. Aramadığın sürece zaten çıkmıyor. Evet. Aradığın zaman denk geliyor. Dikkatlice bakarsan sağına soluna bulunuyor. Ve arkadaşlar her zaman belirttiğim gibi bıçakla keselim. File veya sepetle toplayalım. En azından topladığınız bölgede gelecek yıla, ertesi yıllara tohumu dolaşacağı, döküleceği için, yani sporları döküleceği için birkaç daha olma ihtimali var. Siz de yani böylelikle toplayabilirsiniz bir dahaki yıllarda. Kökü kurumaz en azından o bölgede. Ama dikkat ederseniz sizin için iyi olur. Çünkü bu işte herkesin belleği ayrı oluyor. Herkesin bildiği bir bölge oluyor ve her yıl oraya gidiyor, oralara bakıyor. Kuzugöbeği zamanı geldiğinde varsa topluyor, yoksa boş dolaşıp geliyor. Bu iş böyle oluyor her zaman. Ben size de hani tavsiyem odur. Fileyle toplayabilirsiniz. Bıçakla kesersiniz. Bu da sizin için iyi olur. Açıkçası herkes kendi belleğini biliyor. Orada süreklilik istiyorsa, devam etmesi istiyorsa o şekilde toplaması en mantıklısı geliyor bana. Tabii o herkesin kendi seçeneği. Bundan dolayı da yok sen bıçakla kesmedin, yok fileyle toplamadın diye herkese küfür edip bağırmaya çağırmaya da gerek yok bence. Çünkü herkesin kendi belli. Bir taraftan konuşuyorum, size dertleşiyorum. Bir taraftan da tabii ki arıyorum arkadaşlar. Bir 2.01'deki mantar aramaya geldik. Yanında 3 tane daha mantar buldum tabii. Böyle olunca da insan arıyor. İster istemez. Tesadüf de olsa bir tane bulabilirim diye. Çünkü dün oradan 3 tane mantar aldım. Üçünü de bırakmışım.
Şunu da bırakmışım. Yani artık diyecek bir şey de yok bunun üstüne. Ya şimdi aslında normalde ben videoyu bitiririm. Ama bazı arkadaşlar sürekli video çok kısa oluyor. Biraz daha uzun at. Çok şeyi olmuyor. Hani kısa olduğunda güzel olmuyor diyor. Onun için hem beraber arıyoruz hem de dertleşiyoruz dağda, ormanda. Bir de şunu belirtmek isterim. Bu videoyu seyrediyorsan, eğer buralara kadar seyrettiyseniz, Kuzugöbeği avı ikinci gün diye bir videom var. Onu izleyip içerisine bakarsanız orada bir çekiliş var. Hani katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Orada zaten gerekli bilgiler var o videonun içinde. Hani izlemek isterseniz bir izleyin derim bence. Çekiliş, katılırsanız belki şans size yanınızdaysa siz kazanırsınız. Çekiliş dediğim de şu: bir gün bir çekilişi kazanan arkadaş için kuzu göbeği toplayacağım, gideceğim. Ha, bulurum bulamam kısmettir, onun şansına toplayacağım yani. Eğer bulursam da kargo olacağım, göndereceğim. Kim nerede olursa olsun. Bilmiyorum. Bence video bakabilirsiniz. Katılırsanız, şansınız da varsa belki bir gün sizin için de kuzu göbeği toplarım. Ve eğlenceli olacağı benziyor. İnanın. Ben de ilk defa böyle bir şey deniyorum. Ah, bir tarafa da bir daha da bulamadık arkadaşlar ya. Gene ben 2-0-1'in yanına gideyim en iyisi. Aşağıya yavaş yavaş. Yukarılarına doğru baktım. Demek ki hepsini topladık. <coughs> Daha bir daha da bulunacak kadar kalmadı demek ki. Bir de arkadaşlar bu anlık bir şey. Gözün geçerken bir anda gözün çarptı mı görüyorsun. Yoksa üstüne basıp geçsen farkına varmıyorsun. Ondan dolayı hani elinizden geldiği kadar dikkatli bir şekilde gitmeniz iyidir. Dikkatli bir şekilde sakin sakin ararsanız bulma şansınız biraz daha belki artar.
Ben Denizli'de oturuyorum. Denizli Honaz'da. Genelde hani bu bölgede mantar avına gidiyorum. Kuzu göbeğine, çıntara. Çıntar toplamasını çok severim. Çok videom vardır. Seyredebilirsiniz. Zamanı geldiğinde de hiç kalmam. Çok severim toplamayı. Topladığımız yer böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi çok fazla da başınızı şişirmeden videoyu bitireceğim. Bakalım kısmetimiz var mı başka? Zaten şu anda saat 7.30'a doğru geliyor. İftar vakti geliyor. Ben hala buralardayım. Bundan dolayı biraz da eve dönmem gerek artık. Bundan dolayı videoyu bitireceğim. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olur. Yorumlarınızla destek olursanız, fikirlerinizi söylerseniz çok sevinirim. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar.